Köy yerinde ikindi vakti, çıt yok. Herkes susmuş, sessizlik konuşuyor. Zaman durdu sanki. Birdenbire bir damlama sesi, şıp şıp. Alt mahalledeki çeşmenin musluğu bu, tamir edilmeli. O esnada bir karga kondu yan arsaya. Önce sağa sola baktı, tedirgin ama ürkek değil. Sonra pisledi ve kanatlanıp gitti. Akşam oldu, o arsaya bir domuz girdi. Önce karganın pislediği yeri eşeledi, toprağın üstündekileri alta getirdi. Aylar sonra oradan bir fidan filizlendi, bitti, yükseldi, dal oldu, yaprak oldu ve bir ağaç oldu, incir ağacı. Önce karıncalar sardı, sonra börtü böcek, sonra kuşlar, alakargalar. Karıncalar ağacın filizlerini, börtü böcek ağacın meyvelerini, alakargalar incirleri. Hayvanlar aleminde bir dünya kurulmuştu orada. Karganın pislemesiyle harcı karılan, domuzun eşelemesiyle temeli atılan bir dünya. Aylar sonra bir insan geldi, o arsayı satın almıştı. Önce arsanın etrafını taş duvarlarla ördü, sonra üzerini tel kapattı. Sonra börtü böcekten şikayet etti ve orayı zehire boğdu. Oradaki yaşamı yok etti. Bir tek ağaç kalmıştı. Bir hayvan mezarlığında bir tek ağaç, incir ağacı. Bir zaman sonra o incir ağacını da kesti. Orayı kaldırdı tamamen. Yani bir çuval inciri bok etti. İnsan denilen yaşam türünün bilimsel adı Homo sapiens'tir. Düşündüğünün üstünde düşünen demektir. Şimdi düşünelim, biraz tefekkür edelim. Çevreye, doğaya, insanlığa karşı bir karga boku kadar katkımız var mı? Kalın sağlıcakla.